Merhaba değerli arkadaşlar. Bugünkü programımızda altı yüz doksan altı kanun hükmünde kararnamenin yarattığı e, sorunlar ve e, içeriği hakkında kısa bir bilgi paylaşımı yapacağız. Umarım e, ilginizi çeken bir program olacaktır. Arkadaşlar, bilindiği üzere iki bin on sekiz yılının e, iki Nisan'ında kamuda ve yerel yönetimlerde e, taşeron adı altında çalışan işçilerin kanuni bir e, düzenlemeyle kadroya geçirilmesi söz konusudur. Ka-, altı yüz doksan altı kanun hükmünde kararname çıkartıldığı dönemde, e, olağanüstü hal kapsamında değerlendirildiği için durumun onu kapsayıcı bir özellikle, e, yapıldı. İlerleyen süreçte altı yüz doksan altı K H K'nın yarattığı mağduriyetlerin, e, ciddi anlamda, ciddi sayıda artmış olması, aslında altı yüz doksan altı kanun hükmünde kararname çıkartılırken çok fazla üzerine düşünülmediği, işte, e, sosyal ve hukuki anlamda, e, işçilerin haklarının çok fazla, e, dikkate alınmadığı, e, bakış açısını doğurdu. Geldiğimiz nokta, evet, e, çok ciddi anlamda e, mağduriyetler artmış, e, tayin, meslek kodu ve zorunlu emeklilik konusunda ciddi mağduriyet, mağduriyetler yaşanmış. Bu arada mali haklar ve, e, özlük hakları konusunda yetersiz bilgi ve, e, bilginin yanı sıra da içinde bulunduğu madde hakkında herhangi bir, e, kullanım hakkının olup olmadığını bilmeyen bizler ciddi sıkıntılar yaşadık. E, bir süreç, e, işledi altı yüz doksan altı kanun hükmünde kararname ile. Fakat altı yüz doksan altı kanun hükmünde kararnamenin varlığı işçiler arasında büyük bir ayrım yarattı. Kutuplaştırma yarattı. Ee, anayasa eşitlik ilkesinin, e, dikkate alınmadığı bir, e, sistemin ilerlemeye başladığını gördük. Aynı iş yerinde aynı işi yapan arkadaşlar arasında ücret eşitsizliği, dengesizliği açığa çıktı. Ee, özlük hakkı anlamında da, e, altı yüz doksan altı kanun hükmünde kararnameden önce işe giren, altı yüz doksan altı K H K sonrasında işe giren, e, gibi bir ibare kullanılmaya başlandı. Ve, e, bu, e, arkadaşlar her türlü özlük hakkına ve mali, sosyal ve mali haklara sahipken altı yüz doksan altı kanun hükmünde kadroya geçirilen arkadaşların herhangi bir, e, sosyal ve mali hakkı konusunda yeterince bilgisi yok ya da bu bilginin, e, uygulanacağı bir alan yok. Çünkü yaratılan mağduriyetlere baktığımızda sistemsel anlamda, e, bir mağduriyet silsilesini görmekteyiz.
Tayin olamayan e, ve aileleri dağılan insanlar, eşler ayrı yaşıyor, çocuklar e, ya babayla ya anneyle kalmak zorunda ki aile bütünlüğünün korunamadığını üzülerek görüyoruz. Meslek kodu konusunda yaratılan e, sıkıntıları görüyoruz. iki bin on sekizden önce teknik kadroyla e, değerlendirilmiş, o kadroda işlem yapan, o bulunduğu işin e, eğitimini fiilen uygulamış olan arkadaşlarımız kadroya geçtikten sonra da aynı işi devam ettirmelerine rağmen e, kadroları temizlik olduğu için e, yaşanılan herhangi bir sıkıntıda tekrar eski görevlerine çekilmekteler. Bu arada e, şu gözden kaçırılıyor. Bu işleri yapan insanların kamu kültürüyle yetişmiş olmaları, e, enerji olarak ve e, iş desteği olarak zaten e, amaç burada çalışmakta olan insanlara destek sağlamak olduğuna göre bu e, meslek kodu mağduru kardeşlerimizin bulundukları yerdeki yaptıkları işin aslında ne kadar önemli ve öncelikli olduğunu e, görmekteyiz. Uygulama safhasına geldiğinde yine altı yüz doksan altı kanun hükmünde kararname önümüze çıkmakta ve bu sistemin e, meslek kodu mağdurlarının e, elini kolunu bağlamakta, aynı tayin mağdurlarında olduğu gibi. İlerleyen süreçte, ki bunlar çok kısa süreli bir e, süreç gerektirdi, zorunlu emekli edilen e, arkadaşlarımız var. Zorunlu emeklilik e, konusu aslında e, işin özü. Tayin olan çalış, olamayan çalışıyor, fiilen çalışıyor. Meslek kodunun kullanamayan fiilen çalışıyor. Ama zorunlu emekli edilen işverenin tek taraflı iş hakkını feshetmesiyle maalesef iş hayatı sonlandırılıyor. Böylece altı yüz doksan altı kanun hükmünde kararnamenin aslında prematüre doğmuş bir sistem olduğunu, ne kadar eksiklikler içerdiğini ve bunun e, işçi üzerinde yarattığı baskının aslında e, ciddi mağduriyetler yaratmış olmasına rağmen işçiler arasında da ciddi anlamda kutuplaştırma yarattığını görmekteyiz. Beklentiler e, altı yüz doksan altı kanun hükmünde kararnamenin bir şekilde revize edilmesi, revize ediler, edilirken de işçilerin haklarının, mevcut haklarının, e, kullanamadıkları mevcut haklarının ilerleyen süreçte yeniden yeni mağduriyetler yaratabileceğini düşünmek, düşündürmekte. E, bu sistemin e, artık olağanüstü hal kapsamından çıkartılıp tek değerlendirilmesi gereken nokta şudur ki, E, işçilerin e, herhangi bir imtiyaza sahip olması gerekiyorsa, ki gerekiyor geldiğimiz noktada, yeni imtiyazlı bir kanunun e, hazırlanması, bu kanuna geçiş yaptırılması e, ya da altı yüz doksan altı kanun hükmünde kararname revize edilirken gözden kaçırılmaması gereken sosyal ve özlük hakların işçilere iade edilmesidir. Beklentimiz o yönde e, altı yüz doksan altı kanun hükmünde kararnamenin kaldırılması taraftarıyız. E, yeni bir e, maddeye tabi tutulabiliriz. Yeni maddeye tabi tutulurken de mevcutta olup da kullanamadığımız özlük haklarımızın e, işçiye iadesi ve işçinin artık e, kendilerinden önce ve kendilerinden sonra cümlesinin kurulmaksızın aynı iş yerinde aynı işi yapan insanların eşit e, anayasal haklarla e, hayatını idame ettirmesidir. Bu bir hem dileğimiz hem de bu yönde bir takım girişimlerde bulunuyoruz. E, ne kadar e, sonucun ne kadar olumlu olacağını zaten bize önümüzdeki süreç gösterecek. O yüzden e, bu konuda e, yaşanılan sıkıntıları e, siyasi iradeye de bildirmeyi tercih ediyoruz. E, çalışmalarımız devam edecek. İnşallah e, altı yüz doksan altı kanun hükmünde kararnamenin yarattığı mağduriyetleri de ciddi anlamda ciddi platformlarda dile getirerek revize edilmesini ya da altı yüz doksan altı kanun hükmünde kararnamenin bir şekilde iptal edilmesini sağlamayı amaçlıyoruz. Teşekkür ediyorum arkadaşlar.